Merhaba, bugün on beş Şubat iki bin on iki Çarşamba, Forexpark'ın hazırladığı teknik analiz raporuna başlıyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz günde bahsetmiştik, bugün Eurogrup toplantısının yapılması bekleniyordu, e, Brüksel'de. Fakat bu toplantının iptal olduğu ve yirmi Şubat'a ertelendiği konuşuluyor şu anda. Toplantının ertelendiği doğru, e, fakat yirmi Şubat olup yirmi Şubat'ta bunun yapılı yapılamayacağı şu anda gerçekten bir muamma. Bu biraz moralleri bozmuştu fakat, e, sabah saatlerinde Fransa ve Almanya'nın beklenen büyüme rakamları beklentilerden biraz daha yüksek gelince, e, bu birazcık Euro tarafına güç verdi diyebiliriz. Yunanistan tarafı ne kadar moralleri bozsa da diğer ülkeler biraz daha olumlu haberlerle Euro'yu desteklemiş oldu. Fakat, e, Euro dolar paritesine baktığımızda hala hareketin aşağı olduğunu ve aşağı trendin kısa vadede bile devam ettiğini görebiliyoruz. Bakın saatlik grafiklerdeyiz şu anda. Dün hareketli ortalama yakın yerlerden, e, çok güzel bir destek alıp buradan tekrar aşağı doğru harekete geçmişti. Ve, e, bir otuz doksan seviyelerinin altına bir otuz seksenlere kadar gerileme yaşamıştı. Buradan sonraki toparlanma geldi. Dün açılıştan sonra, e, şuradaki bir otuz bir kırk beş seviyesinin önemli olduğunu söylemiştik. Bu seviyenin daha da üzerine çıkması durumunda muhtemelen bir otuz bir doksan dörde kadar bir yukarı hareket, e, gerçekleşme ihtimali söz konusuydu. E, bu seviye önemliydi çünkü görüyorsunuz açılış sırasında hem hareketli ortalama hem de birinci direnç noktamız aynı bölgedeydi. O yüzden bir otuz bir doksan beş seviyesinin geçilmediği takdirde aşağı hareketin devamının gerçekleşme ihtimalinin daha kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle de zaten az önce bir aşağı hareket sinyalini de buraya yerleştirdik. Ee, şu andaki hedefimiz görmüş olduğunuz gibi bir otuz bir kırk bir seviyesinde, ee, ve buradaki, e, direnç geçilmediği takdirde de bu hedefimizi korumaya devam edeceğiz. Peki buranın altında neresi, e, hedef olacaktır? Gördüğümüz olduğunuz gibi bir otuz doksan seviyesi önemli bir hedef olacaktır bugün için. Olası yukarı hareketlerde eğer buradaki direnç noktasını kırarsak bir otuz bir doksan ikiyi, doksan dördü muhtemelen hedef yukarıda bir nokta otuz iki yirmi sekiz ve bir nokta otuz iki yetmiş yedi seviyesi olacaktır. Buralara kadar da yukarı hareketin devamının gelme ihtimali kuvvetli. Ee, bir yukarı harekette tekrar görebiliriz eğer ki, e, burada bir çıkış yaparsak. dört saatlik grafiklere baktığımızda da daha hala yukarı hareketin, e, sonlandığını görmüyoruz. Çok ciddi bir yorgunluk dört saatlik grafiklerde söz konusu değil. O yüzden, e, bir nokta otuz bir doksan dördün kırılması demiş olduğumuz gibi buradaki hedeflere doğru da hareketin devamını getirebilir.
Sterlin dolar grafiğine baktığımızda da e, görüyorsunuz iki gündür e, aşağı hareketin devamının geldiğini görüyoruz ve iki gündür de hareketli ortalamadan çok ciddi destekler alıyor. E, burayı çok ciddi bir direnç olarak şu anda kabul etmiş durumda. O yüzden sabah saatlerindeki yorumda da bir elli yedi otuz üç civarlarındaydı parite. Demiştik ki bir elli yedi kırk altı seviyesi kırılmadığı takdirde aşağı hareketin devamı gelebilir. Ee, gerçekten de bu gerçekleşti ve bir elli altı doksan dokuz seviyesindeki hareketli ortalamamız şey pivot noktamıza kadar gerileme yaşadık. Bunun biraz daha altına gelmesi durumunda bir elli altı, e, şuradaki hedef seviyemiz elli iki, e, elli bir seviyesine kadar da geri çekilmeler yaşanabilir. E, sterlin dolar paritesinde de görüyorsunuz şurada elli altı elli civarlarında, buranın da altında bir elli altı yirmi iki seviyesine kadar da geri çekilmeler yaşanabilir. Saatlik grafikler yavaş yavaş doyum noktasına ulaşmaya başladı. O yüzden, e, şurada görmüş olduğumuz bir elli altı elliye doğru bir hareket yaşarsak, e, buralarda bir takılma yaşama ihtimalimiz söz konusu. Aralarda şurada görmüş olduğunuz gibi elli altı yetmişlerde bir, e, desteğimiz var. E, fakat buranın da kırılması muhtemelen bizi elli altı elliye kadar taşıyacaktır. dört saatlik grafiklere baktığımızda da görüyorsunuz çok kuvvetli bir direnç seviyesi var şurada elli sekiz yirmilerde, elli sekiz on beş civarlarında. Hafta başında pazartesi günü de burayı kıramadığı için zaten aşağı hareketin devam etme ihtimalinin kuvvetli olduğunu söylemiştik. Bugün için eğer bakarsak orta vadeli olarak bir elli yedi doksan beş seviyesindeki hareketli ortalamanın yine çok kuvvetli olduğunu ve orta vadeli düşünenler için de bu seviyenin, e, yakın yerlerden alıcıların gelebileceğini de söyleyebiliriz. E, bu nedenle şuradaki aralık kısa ve orta vadeli iki hareketli ortalamanın arasındaki aralık önemli. Bu aralığı geçmediği takdirde aşağı hareket devam edebilir. Dolar frank paritesine baktığımızda ise aşağıda sıfır nokta doksan bir elli üç seviyesinde çok kuvvetli bir destek görüyoruz. Şurada bakın görmüş olduğunuz gibi, e, hem hareketli ortalama hem de, e, şuradaki destek seviyesi, e, birbirine yakın olduğu için bu seviyenin kırılması kısa vade için aşağı hareketi başlatabilir ve, e, doksan bir otuz üç ile doksan bir pardon doksan bir sıfır sıfır, evet, tam bu seviyeye kadar geri çekilmeler yaşatabilir. Fakat şu anda yön yukarı olduğu için, trend yukarı olduğu için ilk hedefimiz sıfır nokta doksan bir seksen beş. Bu seviyenin kırılması bize yukarıda görmüş olduğunuz gibi, e, doksan iki on dokuz, e, şurada görmüş olduğumuz doksan iki kırk ve bunun da üzerine doksan iki yetmiş üçe kadar da hareketin devamını getirebilir.
Dolar Japon yeni ise yukarı trende hala devam ediyor. Fakat görmüş olduğunuz gibi dört saatlik grafiklerde stokastik göstergesinde ciddi bir gerileme, şu anda yorgunluk söz konusu. Bu yorgunluk nedeniyle hafif gevşemeler gelebileceğini düşünüyoruz. Yukarıda yetmiş sekiz elli beş seviyesi şu anda önemli bir direnç. Bu direnç kırılmadığı takdirde en azından şuradaki pivot noktasına kadar görüyorsunuz yetmiş sekiz onlara kadar bir geri çekilme yaşamamız mümkün. Gün içerisinde de yetmiş sekiz nokta seksen iki seviyesinde önemli bir e, direncimiz daha bulunuyor. Günlük son direncimiz bu. Pardon, günün ikinci direncimiz bu. E, bu direncin değer kırılması zaten yetmiş dokuz yirmi sekize kadar yukarı pariteyi taşıyacaktır. Ama e, az önce de bahsettiğimiz gibi stokastik göstergelerinde ciddi bir yorgunluk söz konusu. Buradan e, küçük geri çekilmeler yaşanabilir yetmiş sekiz on seviyesine kadar. Yine orta se-, orta vadede bakarsak da yetmiş yedi yirmi sekiz kırılmadığı takdirde zaten yukarı hareketin devamının gelmesini bekleyebiliriz. Dolar T L'ye baktığımızda görüyorsunuz, e, şurada dört saatlik grafiklerde çok kuvvetli bir destek noktamız var. dört saatlik grafiklerde yetmiş beş altmış beş seviyesi. Bu seviye kırılmadığı takdirde yukarı hareketin devamının gelebileceğini söyleyebiliriz. Zaten şu anda bu seviyelere yakınız. E, fakat görmüş olduğunuz gibi grafiklerde de bir yorgunluk artık söz konusu olmaya başladı. Buradan yine küçük tepkiler verebiliriz yukarı doğru. E, bu hafta içerisinde görmüş olduğunuz gibi kapanışa doğru hareketli ortalamalar birbirini kesmişti. Şuradaki kırmızı turuncu hareketli ortalamamızı yukarı doğru kesmişti. Ve şu anda da görüyorsunuz şuradaki, e, bir nokta yetmiş beş altmış beş seviyesinde bir desteğimiz var. Bu destek seviyesine kadar da geri çekilme yaşama ihtimalimiz hala kuvvetli olduğunu düşünüyoruz. E, fakat bu seviyenin kırılması, kırılmaması durumunda tekrar yukarı doğru en azından pivot noktasına kadar yetmiş altı doksan ikiye kadar bir yukarı hareket gözleyebiliriz. Altına bakarsak altın çok ciddi şekilde e, hareketli bu aralar. E, fakat bir trend içerisinde değil, yatay bir şekilde hareket ediyor. Gördüğünüz gibi şuradaki e, barlara bakarsak özellikle dün e, resmen bir elektrik direği ya da bayrak direği şeklinde ince uzun barlar görüyoruz. Bir saat içerisinde yaklaşık yüz yüz elli piplik hareketler yapıyor. E, bu da tabii ki riski arttırıyor, paritedeki riski arttırıyor. Şu anda çok önemli bir direnç seviyesini kırmayı deniyor. Bakın görüyorsunuz bin yedi yüz yirmi dokuz nokta elli beş. Eğer bu direnci de kırarsak muhtemelen bin yedi yüz otuz beş nokta elli iki seviyesindeki hedefe doğru e, yol alacağız. Yukarı hareketin devamı gelecektir. Fakat saatlik grafiklerde görmüş olduğunuz gibi hafif bir yorgunluk var. E, buradan da yönünü aşağı çevirmiş durumda. O yüzden paritede de küçük gevşemeler yaşayabiliriz. dört saatlik grafikler ise e, evet aşırı alım bölgesine doğru yaklaştı ve buradan sonra tekrar aşağı doğru gelme ihtimali söz konusu. dört saatlik grafiklerde de görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamamız bin yedi yüz yirmi dokuz nokta elli seviyelerinde, yani tam e, direncimizin olduğu bölgede. Zaten az önce bu yüzden çok kuvvetli bir direnç demiştim. Hem hareketli ortalamamızın hem de e, ikinci direnç noktamızın aynı seviyede bulunması buradaki e, seviyenin önemini arttırıyor. O yüzden orta vadede hala aşağı hareketin devamı beklenebilir. Saatlik grafiklerde de görmüş olduğunuz gibi stokastik göstergesi bu aşağı hareketi şu an için destekliyor. Evet, günlük analizin e, şu anda sonuna geldik. Fakat son dakika analizleri bölümünden e, sürekli olarak bize ulaşabilir. E, İstediğiniz parite hakkında analiz talebinde bulunabilirsiniz. Aynı zamanda zaten orada güncel analizleri de, güncel hedeflerimizi de sürekli olarak paylaşıyoruz. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.